Evet arkadaşlar, ikinci ligin on birinci maçında evet, başlama vuruşu birazdan gelecek. Şimdi bir kadromuza bakalım. Kadromuzda şu anda e, Musa Sow'un ufak bir sakatlığı var. Mehmet Topuz'un da aynı şekilde ufak bir sakatlığı var. O yüzden onların yerine Alex ve Salih Uçan oynayacak. Bu şekilde maça başlıyoruz. Ganzoroxio zorlu bir rakip. Bakalım nasıl olacak. Evet, Kay, Alex. Alex'ten Mehmet Topal'a, Mehmet'ten Serdar'a. Şimdi Gökhan Gönül'de top. Gökhan Gönül pasını Stoch'a attı. Stoch'tan Kayt'a. Kayt Salih Uçan'a. Salih Uçan'dan Hasan Ali'ye. Hasan Ali şimdi Alex'i hızlı gördü. Geri çekecek mi? Alex içeriye doğru girdi. Şimdi pasını attı. Salih Uçan dışarı çıktı top. Güzel bir pozisyon yakaladık. Golle burun buruna geldik ama gol olmadı. Henüz dakika üç. üç. Güzel bir atakla maça başladık. Şimdi baskı geldi. Gökhan Gönül şimdi baskısını yapıyor. Stoğa kazandırdı. Stoch'tan şimdi Salih Uçan'a. Salih Uçan'dan Özgür'e. Özgür. Özgür şimdi ilerliyor. Hasan Ali'ye attı. Hasan Ali'den Alex'e. Alex. Alex şimdi geri çekti. Orada bir faul var. Hakem oynayın dedi. İnanılmaz. Topu çektiği gibi Alex'e sert bir top şey geldi. Evet, içeriye doğru şimdi rakip giriyor. Tehlikeli pozisyonlar bunlar. Ama orta açtırtmadı Egemen. Hasan Ali. Top Hasan Ali'de. Şimdi Hasan Ali'den. Evet, Alex. Şimdi Alex topla ilerliyor. Şimdi orada Alex'e tekrar bir faul var. Gerçekten çok fauller ama Kayt şimdi şutunu çekti. Olmadı. Bu da olmadı. İkinci pozisyon. İkinci pozisyonumuzu da bulduk ama kaleyi bulduramadık. Evet, şimdi Kayt girebilecek mi? Giremedi araya. Salih. Salih şimdi Mehmet Topal baskısını yapıyor. Mehmet Topal'dan top geçti. Evet, Sto baskıya geldi. Şimdi Özgür orada topu aldı Özgür. Orada bir faul var. İtme olması lazım. Hakem oynayın dedi. Şimdi o çok tehlikeli şut geldi. Çektirmedik. O çok tehlikeli, yapma. Arkaya gitti top. Toptan arkaya gitti top. Tehlikeli pozisyonlar bunlar. Rakip biraz zorlayıcı geliyor.
Şimdi Gökhan Gönül. Şimdi Stoch'a doğru attı. Stoch Kayt istedi. O da Kayt'a attı. Şimdi Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül'den Kayt'a. Kayt içeriye doğru ortasını açtı. Alex yapar mı? Yapamadı. Alex vuramadı topa. Rakip oradan iyi çıktı. Salih Uçan peşinde. Mehmet Topal bırakmadı. Mehmet Topal'dan şimdi Kayt'a. Kayt sağa doğru açtı tekrardan. Şimdi Stoch giriyor. Stoch ortasını açtı. Alex bu sefer yaptı direkt. Aman Allah'ım. Direkten döndü. Taç bizim. Evet şimdi Gökhan. Taç tekrardan bizim. Evet şimdi Gökhan Gönül aldı. Gökhan Gönül etrafında dolaştı. Şimdi Salih'e attı. Salih'ten şimdi Stoch'a. Stoch'tan orada Özgür'e gelmedi. Orada biraz kötü bir pas geldi. Şimdi rakip hızlı çıkmanın peşinde. Rakip hızlı çıkmanın peşinde ama orada bir anlaşmazlık. Top neyse ki bizde kaldı. Özgür. Özgür. Şimdi Salih'e attı. Salih'ten Stoch'a. Stoch'tan Kayt'a. Çok güzel bir pas. Şimdi Kayt geri çekti. Şimdi içeriye doğru paslaşma gelir mi? Salih. Salih Uçan kötü vurdu. Salih Uçan kötü vurdu. Evet. Şimdi orta geldi. Egemen orada bırakmayın topu. İşte bıraktığınız zaman tehlikeli bir pozisyon olabilir. Serdar kornere çıktı top. Korner. Şimdi Sto. İçeriye tekrar doldurdular. Offside. Evet, paslaşarak kullanacağız. Volkan. Evet, şimdi Sto attı. Sto'dan Kayt'a güzel bir pas. Kayt tek pozisyonda içeriye girdi. Kayt, Kayt çekti ama kaptırdı. Biraz daha bekleseydi Kayt daha akıllıcı olacaktı. Şimdi üstünden topu atladı. Arkadaşı aldı. Şimdi Sto içeriye doğru baskı gelebilir. Evet. Güzel bir baskı top getirdi. Evet, oyunu açıyoruz. Hasan Ali. Hasan Ali aldı gidiyor şu an topu. Hasan Ali sen attı. Ondan şimdi Kayt. Kayt'tan Sto, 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 Sto. Bir pas daha gelir mi? Alex, Alex dışarı gitti top. Bu goller nasıl kaçıyor anlamıyorum. Şuraya bakın.
Yani bomboş ya. Şuraya bakın ya. Yani pozisyonları bulmak zor. Pozisyonları yaratırken oldukça zaman geçiyor. Şimdi Alex tekrardan aldı. Alex şimdi Özgür'e attı. Özgür köşeye doğru gidiyor. Özgür şimdi çekti Alex'e. Alex şimdi attı Salih'e. Salih'e çok yerinde bir baskı yaptılar. Şimdi orada bırakmadık topu. Çok güzel. Şimdi ondan Alex'e geldi. Alex. Alex Özgür'ün gitmesini bekledi ama Özgür yerinde kaldı. Şimdi ondan Hasan Ali'ye. Hasan Ali'den Salih'e. Salih'ten şimdi Stoğ'a geldi top. Tekrardan şimdi. Allah'ım ya. Kaç işte arkaya ya. Hala da geri geliyorsun ya. Hadi be arkadaş. Ne alamadınız topu ya şu adamdan. Aferin. Hmm, Alex. Alex. Ah Özgür ah. Bir de bir şu toplara bir koşsan Özgür. Neler yapacaksın da. Salih ve gol. İşte bu ya. İşte bu. Yani sabahtan beri arıyoruz. İlk yarı biterken geldi. Çok güzel oldu bu golün gelmesi. Rakip güçlü bir rakip. Puan alabilirsek harika olur. Hakem faul verdi. Evet, ilk yarı bitti. İlk yarının düdüğüyle beraber ikinci yarıya başlıyoruz. Kayıt baskıyla başladı şimdi. Kayıt baskıdan topu aldı. Kayıt şimdi Alex'e attı. Alex. Alex şimdi Özgür'e. Özgür'den Salih'e. Salih'ten Hasan'a. Hasan'dan Alex'e. İçeriye doğru attı. Orta gelir mi? Kayıt bunu yapar. Yapamadı. Şimdi Alex. Orada topu alabileceğiz mi? Baskı yapıyoruz. Baskı yaptık ama adamlar baskıdan kolay çıktı. Şimdi duvar pasları gelir mi? Orada bir faul.
İçeriye doğru girmesin, dikkat edin. Şut geldi Volkan'ın kucağına. Volkan hemen başlıyor. Şimdi Özgür'e attı topu. Özgür'den Alex istedi. Alex istedi. Özgür biraz etrafında döndü. Şimdi Alex alacak. Alex şimdi Hasan'a attı. Hasan'dan orada Salih'e çok güzel bir pas. Oo, ayağında biraz bekletmesi kötü oldu. Yanında dört arkadaşı vardı. Güzel pozisyon olabilirdi. Şimdi Salih, bunu bekletme. Salih Sto attı. Sto, Sto kaleye doğru gidiyor. Araya girdiler. Sto şimdi dışarıya doğru pası. Salih, Salih Alex'in önünde kaldı. O da vurdu. Rakipten döndü. Şimdi Özgür. Özgür. Özgür Alex'e attı. Alex out. Adamın ayağına çarpmış olabilir mi dedik ama çarpmadı. Rakipte oyuncu değişikliği. Evet, Salih orada kafa topunu aldı. Çok güzel. Şimdi Alex'ten çok ince bir pas. Kite. Kite, Kite. Karşı karşıya kaçırmadı. Salih Uçan orta sahada indirdi. Alex'te kaldı bir anda top. Evet, görüyorsunuz. Alex burada aldı. Bekledi. Ara pasını çok net attı. Ve Kite kalecinin beklemediği anda çok sert vurdu. Çok sert vurdu. Evet. Şimdi Salih sıkı yapıyor. Serdar. İçeriye orta geldi. Aman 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 aman. Şimdi Salih uzaklaştırdı topu. Sto aldı topu. Sto'dan şimdi Alex'e doğru içeriye. Yanında aslında bir arkadaşı vardı, Gökhan Gönül. Ona atsa daha net olurdu. Şimdi Sto'ya çarpan top dışarıya doğru çıktı. Evet, baskı taçı bize getirdi. Taçı atmak zorunda kaldılar. Evet, şimdi Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'den Sto'a. Sto'dan şimdi Kayt istedi topu ama Kayt'ın ayağına atamadı. O saniye yetişemedi topa.
Serdar offside. Offside, offside, offside. Sol kanada açsa çok daha net bir pozisyon yakalayabilirlerdi. Allah'tan açmadı. Şimdi Mehmet Topal. Mehmet Topal, Mehmet Topal'dan Hasan Ali'ye. Hasan Ali'den Özgür'e. Özgür'den Alex'e. Alex içeriye doğru çalımını attı. Orada bir faul var, evet. Vücut çalımını attı Alex. Evet, Alex bunu yapabilecek mi? Alex, Alex oradan kaleye doğru düşündü. Korner. Korner. Şimdi Özgür. Özgür. Özgür ortasını yaptı. Arkada Kayt, Gökhan Gönül. Gökhan Gönül bir ortada Gökhan'dan Kayt'a. Kayt şimdi pası attı. Orada biraz uyanık davranamadık. Şimdi Kayt içeriye doğru geçmedi. Serdar güzel bir pas attı ama. Evet, şimdi Stoch da baskıya geldi. Orada çok güzel baskılar var. Mehmet Topal ama adamlar rakipte kaldı. Evet. O çok sert. Çok sert bir pozisyon. Bir anda sakatlık geçirecek sandık oyuncumuz. Rakibe kaptırılan bir top daha. Offside. Şimdi Gökhan Gönül. Gökhan Gönül oradan Salih'e. Salih şimdi Özgür'e. Özgür'den Alex'e. Alex pasını atmak istedi. Olmadı. Şimdi bir faul oldu. Evet, şimdi Serdar. Serdar da olmadı. Gol pozisyonu dışarı attılar. Çok iyi oldu bu. Dışarıya attılar. iki sıfırlık üstünlüğümüz devam ediyor. Biraz yorulmalar olabilir takımımızda. Top döndürüyoruz şu anda. Top döndürürken kaptırılan bir top tehlikeli. Tehlikeli ama Gökhan araya girdi. Offside. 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 Rakip çok offside'e kalıyor.
Nette bir offside'lik pozisyon. O yine kaptırdık ama Serdar hatasını telafi etti. Şimdi Gökhan Gönül orada Stoch girdi araya. Gökhan kayarak müdahale, rakip aldı topu. Şimdi Egemen baskı yapıyor. Ceza sahasına dikkat etmek lazım. İçeriye orta geldi. Özgür. Kademede müthiş. Kademede müthiş Özgür. Oraya kadar gelip alması topu gerçekten çok iyi. Oh, şimdi top rakipte kaldı ve faul. Rakibin atladığını düşünüyoruz gerçekten. Yani şuradaki pozisyonda. Evet, gol olması muhtemel. Oo, az kaldı gol oluyordu. Az kaldı gol oluyordu. Evet, dakikalar seksen beş. seksen beş. Kayıt. Kayıt şimdi içeriye doğru Salih. Salih'ten Sto. Sto. Sto döndü. Gökhan'a attı. Gökhan. Gökhan şimdi ortasını açacak. Kaleci. Alex. Ah, Alex. Bir anda yanından geçti Alex. Anlayamadı topun oraya geleceğini. Salih'ten Egemen'e. Egemen'den Sto. Sto bir faul var mı diye baktık ama devam ettirdi. Sto da şimdi hemen hemen aynısını yaptı. Şimdi Kayıt'a attı. Kayıt'tan Sto. Sto'dan Kayıt'a. Çok güzel bir duvar pası yapıldı orada. Evet, arkaya doğru korner. Korner bizim. Şimdi Hasan Ali oradan bir kaleye doğru kavisli bir top gönderecek. Gönderdi. Bir korner daha. Evet, Hasan Ali bir kavisli daha top. Evet, arka doğru direğe doğru ve maç bitti. Maç bitti. Galibiyet. Galibiyet. iki sıfırlık galibiyet. Güzel bir galibiyet. Evet, Sadi Uçan maçın adamı. iki sıfır. Evet, lig tablosunda yeniden birinciliğe yükseliyoruz. Evet arkadaşlar, bu maçtan da bu kadar. Hoşça kalın.